Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın mucizeleri kime racidir, kime dönüktür, kime aittir? Muhakkak ki kime indirildiyse ona aittir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e. Öyleyse onun mucizelerine baktığımız zaman onun büyüklüğünü ve onun peygamberliğine şahitliğini ve mucizelerini anlamış oluruz. İşte onlardan birisi mislini getir daveti idi. Birçok defalar Allahu Teala Celle Celaluhu müşrikleri, Yahudi ve Hristiyanları o Kur'an-ı Kerim'in mislini getirmesini e, değişik ölçülerde istedi. Tamamının mislini getirmesini ya da bir suresinin getirmesini ya da on ayetinin getirmesi gibi farklı e, küçülterek ölçüleri istedi ama hiçbirisine cevap veremediler, mislini getiremediler. Bir şey uydurdular, e, fille ilgili bir şey uydurdular. O da saçma sapan bir şey oldu. Esamesi bile okunmadı. İşte bu mucize halen günümüzde kadar da devam etmektedir. Çünkü daveti, e, getir daveti devam ediyor ancak getiremiyorlar. Dolayısıyla bunun mucizesi çok büyüktür. Çünkü üzerinden bu kadar zaman geçti. Bu kadar gavurlar onun muhatabı oldular ama onun bir ayetinin bile mislini getiremediler.